Halaoğlu. Nasıl?
Güzel.
Nasıl?
Çok güzel.
Nasıl?
Güzel dedik ya. Oğlum ergen misin, ne bu hal?
Oğlum çok güzel ya.
Aga o kız senin dengin değil.
Allah Allah. Ah senin dengin geliyor.
Günaydın.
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 Nasılsınız beyler?
Aynen.
Pek iyi değilim.
Ne oldu?
Bütün gece uyku tutmadı. Yemeden içmeden de kesildim, iştahım yok.
Allah Allah. Hasta mısın acaba?
Onun gibi bir şey.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Hadi babayı bekletmeyelim.
Şş. Bak hele. Nasıl?
Ya.
Günaydın.
Hoş geldiniz.
İstediğiniz hediyeyi aldım.
Ha.
Ama kimin için merak ettim açıkçası.
Torunum için. Daha doğrusu annesine.
Vay. Tebrikler baba.
Bundan sonra dede mi diyeceğiz?
<laughs>
Tebrik ederim.
Baba bu arada Poyraz'la Ayşegül dün akşam evden çıkmamışlar. Dediğim gibi o iş temiz.
Eyvallah. Çekin adamları. Evet.
Günaydın.
Lan hepsi manyak bunların ya. Merhaba.
Aleykümselam.
Hayırdır? Keyfi yerinde galiba.
Gel gel.
Hadi bakalım. İkinizi de tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim babacığım. Çok sağ olun.
Yenge, yalnız erkek istiyoruz.
<laughs> İnşallah.
Aman canım sağlıklı olsun da kız olmuş erkek olmuş. Önemli değil değil mi?
Vallahi ben kız isterim.
Tebrik ederim. Haberimiz yoktu, elimiz boş geldi. Kusura bakmayın.
Ay ne demek, rica ederim, aşk olsun Sema. Ee, biz aslında geç kaldık.
Nereye?
Doktora gideceğiz baba. Sadrettin. Hadi.
Arkadaş adam hala şokta.
Tamam tamam çıkalım çıkalım.
İyi günler.
Tebrik ederim efendim.
Bana bak, nereye gittiğimizi kimse bilmeyecek. Tamam mı? Çeneni sıkı tut.
Tamam Sadrettin, tamam. Ay saçmalama ya, kimse bilmeyecek.
Bu Zafer denen adamdan ses çıktı mı?
Dün akşam karşılaştık baba.
Nerede?
İtalyan restoranında.
Ne işiniz vardı İtalyan restoranında?
Ya bizim Gökalp askere dönecekti ya. Ben dedim işte ocak başına gidelim dedim. Ha bu tutturdu işte İtalyan restoranı falan saçma sapan. Gittik.
<laughs> Eski köye yeni adet mi getiriyorsun Sefer?
Ya biraz değişiklik olsun dedik baba.
Bir de mevzu çıktı orada bir sürü. Saçma sapan bir şeyler.
Ne, ne oldu?
Ya baba bu Zafer Hıyarı yok mu? Adamlarını yollamış. İşte biz de üçümüz Allah ne verdiyse daldık yani.
Maşallah birader, ayaklı gazete gibisin.
E, yani sonuç?
Evelallah gerekli cevabı verdik baba.